Ses, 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 ses. Hadi geldi mi vallahi? Geldi mi abi? Geldi mi? Geldi mi? Aynen abim. Çok iyi. Tamam. Ne haber? Arkadaşlar e, YouTube'u açtım. E, yani canlı yayınımızı açtım. Zoom'a neden, niçin açtım? Çünkü e, Zoom'da e, şey oluyor. E, biraz şu sesi kısayım azıcık. E, Zoom'dan sesimi açıyorum. Bu arada aynen. Aynen. Bir saniye yayını açıyorum. Bir dakika, ses kalitesine falan bakmam lazım. Ee, bir şey deneyeceğim burada. Bir saniye arkadaşlar. Yani chat ekledim. Bakayım ne olacak. Chat. Haber. Heh, tamam. Bakayım. Vallahi bende hiç çıkmadı. Abi burada. Aa, bir saniye abi, bir dakika. Bunun C S S'i bu. Bir saniye içi. C S S işi boz, bozdu C S S işi. C S S bozdu işi, bir saniye arkadaşlar. Bir şey yapacağım. C S S vallahi işi bozdu, kötü oldu. Aslında burada yayın sohbeti eklemiştim de şu an gözükmüyor, tekrar açacağım. Şuradan hemen e, hemen şuradan hemen bir saniye, bir saniye.
Ha, geldim. Oha. Lan ne oldu?
Lütfen şımarma ya.
Şimdi ayrı pencerede açacağım. Ee, şuradan şöyle şunu kopyalayacağım bir saniye. Şöyle. Ee, aynen. Kopyalandı o herhalde. Bakayım. Şey olmasa bile abim. Ee, şey olmasa bile hemen tekrar tarayıcıdan arkadaşlar oldu olacak bakalım. Ee, canlı. Bu arkadaşlar e, yirmi dakika geç başlattık. O yüzden şey olacak. Canlı sohbet. Şöyle hemen. Şöyle kontrol ve tamam, bir saniye şimdi. Aa, tamam bak açıldı. Şöyle bir ayarlı ayarlamamızı yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle alt. Şunu uzat. Sadece şuraya bir saniye. Uzamıyor mu? Bunlar da geçerli o zaman sadece. Hmm, bayağı büyük, büyük bir yere alıyor ancak. Hmm, anlamlı aha bu kadar yapıyoruz. Öyle okunuyor. Böyle yapalım bir saniye. Belki sizde okunuyordur. Bir saniye canlı yayına bakayım. Nasıl? Şuraya gireyim. Gözüküyor abi. Yani bir saniye kalite arttıralım bir. Kalite en yüksekteymiş ya zaten. Yapacak bir şey yok o zaman, biraz sıkıntılı olacak. Bunu yapamadım, ayarlayamadım. Ee, ama buradaki şeyimiz var, duruyor. Nedir onun ismi? Abone sayıcı orada da var. Abone sayıcı ekledik. Evet arkadaşlar şimdi kamera açsam mı acaba? Açarız ya sonra. Sıkıntı değil. Kamera açarız. Bu gene burada dursun. Aa. Sağ ol. Diyelim. Şimdi M C oynayacağız dedim.
Canlı yayına katılın.
Şimdi e, Minecraft var burada. Eklenmiş zaten, bilmiyorum. Neyse hadi gel oynayalım hemen şöyle. Ne oynayalım? Ee, normal Minecraft oynasak mı acaba? Modlu bir şeyler yüklemiştim. Surprise oynayalım ya. Yoksa son oyuncu. Yok, Surprise diyelim. Oğlum vallahi ya git işte. Gel şuraya girelim. Aynen. Bu arkadaşlar dediğim gibi biraz sıkıntılı şey. E, abone sayıcı falan var ancak dediğim gibi biraz sıkıntılı arkadaşlar. Acaba çalışıyor mu gerçekten de? Eklediğim bir şey aktif bir şey mi? Onu da bilmiyorum. Hmm.
Sohbet. Sen bir saniye hemen delik. E, tamam abim. Yalan şurada açılacak. Ee, bir saniye önce farklı hesaptan girip bir abonelik atsam mı? Şey geliyor mu diye burada kontrol et, etsem mi acaba? Şimdi biraz <laughs> sıkıntılı oluyordur büyük ihtimalle şey yaptığımız için. O B S'ten yapıyorum arkadaşlar bu arada. Belki daha sonra size de gösteririm. Zom- bir iki zombi modu ekledim arkadaşlar şey için. bir on iki için. İsterseniz onların linklerini hepsi, linklerini size veririm. Bir saniye bir şey canlı yayına bakalım. Analize bakalım, analiz. Şu anda Allah çok bir şey yok. Akıcı sağlık durumu veri yok diyor lan. <laughs> Yayın için veri alınmıyor diyor. Alıyor da alıyor da arkadaşlar şey değil. Alıyor yani şey yani veri alıyor da siz de çünkü izleyebiliyorsunuz yayını. Veri alıyor. Burada bir sıkıntılı bir yer var. Bir saniye. Şu şurayı kapatalım o zaman. Burada durduğu için gerek yok. Şöyle analizde kalsın daha iyi. Şimdi aa geldim. İşte biraz canlı yayında olduğumuz için kasıyor. Ve arkadaşlar şimdi sohbet edeceğiz uzun uzun. dokuz yirmiye kadar size sohbet edeceğiz. Ee, arkadaşlar e, niye yoktum? Ee, neden yoktum yani? Niye bayağıdır video atmadım? Arkadaşlar e, şeyler vardı. Bu arada çok fazla arkadaşlar diyorum bin kere. Oğlum ne oluyor lan kaç? Neyse. Eee ben Funniest Clips diyor. <laughs> Minecraft Funniest Clips. Ee, acaba oğlum yani şey lan Avusturya, <laughs> Avustralya diyor. Avustralya diyor. Avustralya mı? What? Avustralya? Ne? Avustralya? Avustralya ne? Ne Avustralya lan? Oğlum tam Türk. Türk. Tam Avustralya dedi. Arkadaşlar Roblox falan da oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Ee, bu arada şu an e, gelebilirsiniz isterseniz. Sıkıntı yok. Gelin. Burada yazın. Lan ne oluyor? Bu Türk, Türk değil mi lan bu? Türk değil mi la? Türk bu. Türk. Sen Türksün işte. Evet. Oğlum, zaten belli zaten Kars kızı diyor ya. Sen Türksün. Sen Türksün. Ee, oyun açılıyor. Değil mi? Evet, play'e bastık açılıyor. O sırada şeylere bak. Şöyle like. Bari like at. Bari like at. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettim. Aha. Aa Dodo da geldi. As. Ne haber moderatör? Ne haber? Nasılsın? Oğlum ben niye yazıyorum? Sesim gitmiyor mu onlara?
Evet, açılıyor. Dodo geldi, moderatör geldi. Dodo moderatör. Oo, kaç? üç üç kullanıcı var. iki like var. Oğlum bir tek Dodo basmış lan like'a galiba. İyi. İyi diyor. Tamam. Şimdi bir dediğim gibi bir şey yapacağız. Nedir onun ismi? Ee, Minecraft oynayacağız. Modlu Minecraft oynayacağız. Bir iki mod ekledim. Bayağı değişik düşük modlar. Karışık biraz. Onları oynayacağız. Sonra Craft Rise falan oynayacağız. Oğlum canlı yayın bu. Tamam size geliyorum da. Allah Allah. Özel şeyleri açıklamasan diyorum. He? Lütfen ama. Neyse dur M C'ye bakalım. Bu arada arkadaşlar çok gerçekçi şeyler yaptım. Vallahi bayağı gerçekçi iyi oldu. Biraz bilgisayar biraz kasıyor da çok da değil ya. Yayındayız. Vallahi yayında bu kadar iyi performans artmasını beklemiyordum yani. Kasıyor. Minecraft zaten ayrı kastırıyor da gerçekten de. Yani herkes de öyle oluyor. Şu an canlı. Burada. Burada reklam çıkmış. Onu anladım. Reklam çıkmış. Bir saniye. Şuna etkileşime geçeceğim. Abone sayıcı. Lan. Etkileşim. Bekle. Kapa. Ha tamam. Bu işime yarıyor. Şeyi kapatıyorum. Nedir onun ismi? Vallahi baya baya işime yarıyor. Dur. Kodlama aşırı yüklendi diyor. Ne? Nasıl lan? Wow. on dakikadır yayındaymışız. C P U otuz F P S. C P U iyi aslında da neyse dur. Ne oldu? Ah, <laughs> hemen silmiş. Açılıyor diyelim. Açılıyor. Açılıyor. Hatta aynen böyle oluyor. Sıkıntı yok. Gene mi? Gene mi? Ay yok lan. Ben eski şeyden izliyorum o yüzden. Şöyle ilerletsem. Aynen. Bir saniye. Oyun açılıyor. Ama mesela kodlama aşırı yüklendi mi diyor. Öyle diyorsa neyse dur. Bir saniye ya, kapı kapanmıyor. Kapım bozuldu. Kapım vallahi bozuldu. Aa bak yer açıldı. Çünkü gerçekçi hareketler modu falan var arkadaşlar. O yüzden biraz şey oluyor. Bir sürü mod ekledim. Yeni madenler falan çıkacak. Belki burada biraz oynarız. Burada biraz oynarız. Bu arada bazen yayın kasabiliyor. Alttaki yazı yüzünden. Kodlama aşırı yüklendi diyor. Ha, C P U da kırk yedi düşüyor. Tamam iyi. yirmi dörde düştü. Hiç sıkıntı değil. Şimdi Start game. Sen Türksün. Anlam. Tamam. Oha vallahi açıldı, başlıyoruz. Şöyle tek oyuncu buradan hemen. Belki yayında diye bir tane aç. Ee, şey nedir onun ismi? Ee, daha bayağı bir önceden denemiştim. Ya yayın dünyası diyorum buna. Belki daha sonra şey, bir saniye bir yaratıcılığa geçeceğim. Çünkü daha yüklediğim ve benim de görmediğim modlar var. Bir saniye şimdi şuradaki, şimdi bunu açmam lazım yoksa olmaz. Şu sesimi de biraz arttıracağım. Şöyle aynen. Şimdi arkadaşlar mükemmel modlar yükledim. Ee, şimdi zemin inşa ediliyor da. Sonra son oyuncu falan oynayacağız. Ya ya ya. Ne oluyor ya? Şeyden yüzünden arkadaşlar. Ve on altı F P S. Lan F P S'i ben otuza ayarladım. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle arada oluyor zaten. Yayındayız yani sonuçta. Bakalım tekrar. Ya. Aha vallahi yüklenmiş. Tamam. Lan ne olmuş? Şeyime ne oldu? Bir saniye. Ne oldu lan? Yo elli. İyi lan iyi mi? Heh, tam daha iyi. Ve adada doğdu. Ömer. O kadar bekle bekle adada doğuyoruz. Neyse. Modlara bakacağım ya. Oğlum ne oluyor ya? Bir saniye şimdi. Bir sesleri açıyorum bak. Nerede o? Bak şimdi. İlk önce bir bak. Bak. Bak bak gerçek düşüşe bak. Öf. Çok iyi. Böyle daha sonra çıkıyor. Şöyle bir de şöyle. <laughs> Acayip garip bir şey. Neyse. Şimdi bak şöyle garip bir şey var. Böyle tırmanabiliyoruz. Bir saniye şimdi modları merak ediyorum. J var. Aynen J var. Bu işimize yarar bizim J. Bayağı işimize yarar. Ee, bak Warcore Mine Traps. Arkadaşlar bu dünyanın en şeyimiz, en güzel şeyi. Bunu Doruk'la oynarken Dodo'ya troll yapacağım. Kendisi şey yapıyor da olsun. Bir saniye. Dodo'ya troll yapacağım. Bakın lav alıyoruz, tamam mı? Lav. Şimdi. Hadi bakın. Şöyle hemen tamam bakın şimdi abi. Şöyle şöyle. Doruk kendisi burada öğrenmiş oldu ama yapacak bir şey yok. Bir saniye. Şöyle. Böyle lavlar ekleyelim.
Şuraya kadar lav ekleyeceğim. Bakın şimdi. Ve lan lan bozuk mu? Yoksa bunlar da olmuyor mu? Yoksa başka bir soru. Aa bak. G G. <laughs> Doruk. Ve şunu göstereyim size. Bir saniye bir bakın. Mükemmel. Mükemmel değil mi? Bak uçma efekti var. Sonra yere düşme efekti var. Şöyle mesela bir kılıç alalım. Kılıç. Kılıçla bir şey efekti var arkadaşlar. Craft Rise'deki gibi böyle bir efekt var. Dönüyor falan. Çok iyi. Bak şöyle şey oluyor ya arkadaşlar, bak şimdi. Yani vurduk ya. Şöyle koştum. Bak. Rüzgar çıkıyor, görüyor musunuz? Çok kılıcın rüzgarı çıkıyor. Her türlü mü çıkıyor? Yok, her türlü değil. Neyse şimdi. Arkadaşlar sadece bunlardan ibaret değil bir modumuz. Bayağı iyi bir mod. Ee, şöyle Mine Traps göstereyim. Mine Traps modumuz. Şunların hepsini bir götürelim götürelim şöyle. İlk bunu göstereyim. Biraz sırasız oldu. Bakın. Chest bomb. Ne ki bu ya acaba? Burada bir şey var. Ay açalım. G G. Doruk gene G G. <laughs> Yani böyle ölümcül tuzaklar kuracağım oğlum. Oy. Bak abi T N T jump. Şuna basıyorum. Bak T N T jump yapayım mı bunu? Aha. Hayır. Lan. Nasıl bak şimdi. Aim bu taş üstünde. Uy. Doruk kanka bir saniye bakalım ne demiş. Yok kanka Doruk yok galiba. Çıkmış. Bir kişi var sadece. Acaba o da o mu Doruk lan? Yazmıyor da. Bak ikisi. Bakın şimdi. Bak bak. Yanlışlıkla bir tanesini tıklayamayacağım sadece. Arkadaşlar bunun şöyle bir özelliği var. Bizi fırlatıyor yani. Kreatif de olmamıza rağmen böyle bununla mesela şey deneyebilirim. Bak şöyle bir şey denerim. Hayır oğlum. Ben Ben Berat. Benim bozuyorsunuz. Tamam abi bakalım neler var. Tamam onu gördük. Quicksand.
Ve bak. Bataklık. Ve çıkalım ama çık. Çıkılmıyor. Öldünüz abi. Bataklık, bildiğiniz bataklık aynısı. Bu işte möd. Çamur. Bakın. Aa, yok lan. Bu sadece yavaşlatıyormuş galiba. Bu arada bu sadece şeyi eklemenizi hemen şunu da götürelim abi. Şunlar var. Bu var. Bu var. Bu var. Şimdi bir saniye hemen slash game mode. Survival'a bir geçelim bakın. Ya. Hayır. Hayır ya. Kötü. Lütfen. Ah. Hiç uğraşamayacağım abi. Bunlar kurtulmuyor abi. Buraya düştüm zaten bittiniz siz. Bir dakika tırstım. Nereye koydum lan ben? Tırstım vallahi çok. Tamam bitti. Burada bir bakacağım. Tamam şimdi abi. E, hemen hepsini şöyle bir tane üzerine denemek istiyorum. Bir bir tane de altın elma alayım. Büyük bir altın elmamız. Alacağım. Altın. Altın elma. Böyle, böyle alalım. Şimdi. Şimdi. Bunu bir saniye, bunu yemeden bir. Ve kurtulması da ay, acayip zormuş abi. Yiyeyim bir tane hemen. Bir dakika şimdi yenilenme var ama olsun, deneyeceğim şimdi şurada. Bakın abi çok kötü bir şey. Bundan kurtulmanız daha zor. Bu çok daha zor hatta. Bakın abi bırakmıyor yani. Bir şöyle ve aman bunlar çıkılmıyordu. Oh. Gir. Çık girmedim çok mutluyum. Ve çıkamam. Ye. Tamam neyse. Böyle modlarımız var. Çok saçma oldu. Neyse.
Şimdi abi son modumuzu da göstereceğim size. Ee, şöyle diyeyim ki değişik değişik madenler var ve bunlardan işte böyle mesela arkadaşlar zırh elde edebiliyoruz. Ben hepsini size göstereceğim şimdi şöyle. Ve aynı şekilde bunlar var. Bunların bir şimdi abi bunlara girdiğimizde ne oluyor? Hiçbir şey. Ancak bu Lava, Lava Crystal Sword'u aldığım şey yaptığımızda kendiliğinden şey var, şey gelecek abi. Kendiliğinden nasıl desem? Kendiliğinden böyle ateş direnci falan veriyor ayrıca ve alevden çehre geliyor. Çünkü lava kristalinden yapılıyor. Lava kristalinden. Size şöyle bir şey diyeyim mi? Bakın. Zombi, yani zombi alayım mı size? Hadi bakalım. Bak bak. Bak şimdi. Bakın. Sabah ve yanmıyor. Birincisi bu. Ben böyle ben bile yakamıyorum. Bakın böyle yanmıyor. Ama bak önemli olan şu abi. Bak mesela bunlar bayağı bir saniye siz çok olsun. Bakın arkadaşlar. Time Night çekeceğim. Ve bak bekle şimdi. Niye yanıyor lan? Ha, bunlar bakın şimdi. Parlaklık var ya. Karanlık. on üç, bir, iki, üç. on. Evet. on beş olsun. Bakın. Bakın abicim gözleri karanlıkta çok kötü gözükmüyor. Annem daha bir şey. Bu zombilerin sesleri getiriyor. Şu bir bir can götüren şeyler var ya arkadaşlar. Onları şimdi şu kapatalım Minecraft'ımızı. Gelin size bir Craft Rise girelim mi? Bir saniye. Gelin bir Craft Rise girelim. Kodlama aşırı yüklendi diyor. Neyse dur. Geçer şimdi. Ee, biraz kasacak arkadaşlar yayın artık. Yok yapacak bir şey yok. Şimdi. Bir dakika yeni açtım. Şimdi ne yapalım? Bayağı kastı bu. Çok yükleniyor. Minecraft acayip yükleniyor ya. Bir de modlu olduğu için neyse. O. Onun için arkadaşlar şeyde çekeceğim. Ee, video olarak belki daha sonra çekerim. Bu arada bu. Ya vallahi hiçbir şey olmuyor. yirmi beş dakikadır yayındayız. Güzel, iyi. Ve kim bir, bir, bir kişi izliyor. Kim izliyor? Kim izliyor? Merak ediyorum. Belki hoparlör açık değildir yazalım kim izliyor.
Gözü göre bir saniye ya. Reklam gene mi geldi? Yok, reklam yok. kırk yılda bir reklam geliyor. O gelecek reklama yayını buldu ya. Gene abicim bir son oyuncu yoksa Craft Rising. Craft Rising ya benim en sevdiğim taraflarından biri arkadaşlar Craft Rising. Bir saniye. Bunun T N T'leri ve e, şeyleri, ateş topları mükemmel gidiyor arkadaşlar. Bir ara Factions'a başlamıştım. Factions oynuyordum. E, Factions'ta şey oldu. Adam beni yanına çağırdı, tamam mı? Gel dedi, yanıma gelene P yirmi kazma dedi. Ben de kandım adama. Kandım adam arkadaşlar. Adamın yanına T P attım. Adam bir yer yapmış. Ee, çıkamıyoruz. Adam spa böyle adamlar spa farm gibi yapmış böyle. Adamları çağırmışlar yanına, böyle kesiyorlar, tamam mı? Beni de kestiler. Elmas eşyalarımın hepsi gitti. Ondan sonra bıraktım oynamayı. Dedim ben manyak mıyım? Bir daha öyle uğraş, o kadar uğraşamam dedim. Bir saniye abi, şuradan şeyler gözükmesin de şöyle aş-, aşağı iniyoruz, bakıyoruz da. Şeyler. Avustralya diyor ya. Hello. Neyse. Abi bir şey diyeceğim. Benim şey videomda bir saniye bak. Tamam, açılsın da. Arkadaşlar benim e, yayın var videomda. Şey nedir onun ismi? Şey yapmışsınız. Ay. Bir kişi dislike atmış. Kim atmış acaba? Onu öğrenemedim. İki like bir dislike var. Bayağıdır da, bak. Ah bak yayınımız duruyor. Yayınımız duruyor da bak. Göstereyim size bak. Nerede o? Kodama aşırı yüklendi demiyor değil mi? Yok. B C C biraz şey yani geç gidiyor demek. Ha, geç.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bayağıdır yoktum ortalıkta.
Dislike attı arkadaşlar. Öyle o ona düşmüş. Acaba sizin galiba arkadaşlar burada siyah siyah bir yerde çektiğim için. Oğlum sistem kütüphane dosyaları ne ya? Son önce girsem şimdi iki saniyede girmiş kapatsam mı? Bakayım. Kapatsam mı acaba? Yok abi, videosunu çekelim. Yani son önce oynayak. Biraz da Roblox oynarız. Çıkarız abi. Şimdi getirdim mi? Algılamıyor. Neden? Ben buradayım. Artık görevin için açalım. Buradan kapatalım. Ha, pencereyi kapat. Aynen. Tamam, çok güzel. İşim kalmadı. Arkadaşlar niye bilmiyorum. Bir saat bir birazdır böyle bilgisayar biraz kasmaya başladı. Virüs yok. Yani onu